Esra, şu odunları koyuyorum buraya da içeri alalım orayı hazırlayınca. Kömürümüzü de hazırlayalım. Sobayı yakalım önce. Şuradan çıralar tutalım. Çıralar da çok kalıyor ama. Efendim? Tamam. Suyu boşaltalım. Su akmış mı biraz? Bugün zeytin budayacaktım ama hiç budanmayacak herhalde bugün işte. Tarla çok çamur. Bu hafta sonu burada sadece keyif yapacağız. Burada bir şey yapılmaz Esra anladığım kadarıyla. Nasıl oldu? Çok basmış mı? Öyle mi? Tamam. O biz şu taşı yana mı koyuyorduk? Şu sobanın altındaki taşı. Kovaları koymak için. Değil mi? Tamam. Arkadaşlar bahçenin durumu bayağı kötü. Yağmur çok yağmış Saruhanlı'ya. İzmir Karşıyaka böyle değil. Bizim Karşıyaka günlük güneşlikti ama burası tabi Manisa biraz İzmir'den farklı oluyor iklimi. Bahçemizdeyiz. Zeytinlerimizi hasat yaptıktan sonra 3 hafta sonra tekrar gelebildik. Sonra tekrar işlerimize başlayacağız hafta sonu 2 gün tatilde. Bu benim ilave su depom. Hem yazın buna su pompası bağlayıp benim kızlar burada çocuklarla beraber havuz keyfi yapıyoruz.
Yağmur bayağı şiddetlenecek gibi. Bu benim yedek su depom. 10 tonluk hurda su deposu almıştım. Onu kestirdim. 2 tane giriş yaptırdım. Bir emiş bir çıkış. Yazın buna temiz su koyup devir daim pompası da bağlayarak kızlara güzel bir eğlence havuzu oluyor. Yazın çok zevkli oluyor. Güneşli yaz günlerinde saçağın altında havuz keyfi yapıyor çocuklar. Burada da bir 5 tonluk ilave su depom var. Hidroforla beraber konteynerin içerisinde çok rahat su basıyorum. Bu suyu da tarımsal sulamadan yazın sulama suyu alıyoruz. Oradan tedarik ediyoruz, dolduruyoruz. Bu şekilde su ihtiyacımızı karşılıyoruz. Bu benim kendi imalatım taş fırınım. Diğer videolarımda görmüşsünüzdür. Buna çok emek verdim 3-4 sene önce. Kademe kademe aylarca uğraşarak yaptım. Bayağı güzel ürünler pişirdik içerisinde. Bayağı işimize yarıyor. Ama şu anda kış geldiği için artık topladık. Kapattık fırınımızı da. İnşallah bahara doğru tekrar açıp güzel pişirimler yaparız. O mandalinlerimde hala bir iki tane kalmış mandalinler. Zeytin toplarken bayağı mandalin yemiştik burada. Bunları unutmuşuk herhalde. Bunlar da yeni olgunlaşmaya başlamış. 2-3 tane mandalin var. Artık 2 günlük hafta sonu tatilinde diğer meyvelerimizle beraber bu mandalinler de bize eşlik eder, idare eder. Aslında ben bu hafta geldiğimde zeytin budayım diye düşünüyordum da ama maalesef hava müsaade etmeyecek. Tarla bayağı çamur. Artık pek iş yapamayacağız. Sağlık olsun. Biz de evimizde otururuz. Gürül gürül sobamızı da yakarız. Keyif yaparız.
Arkadaşlar bizim burası 3 dönümlük bir bahçe. İçerisinde yaklaşık 100 tane zeytin ağacımız var. 30 civarı karışık meyve ağaçlarımız var. Asmalarımız var. Bu şekilde İzmir'den, Karşıyaka'dan hafta sonları buraya gelip hem bahçe işleriyle uğraşıyoruz, hem güzel keyifli dakikalar geçiriyoruz. Bizim bahçemizin bir de avantajı cadde üzerinde olması, yol üstünde olması. Onun için kalmak bizim için çok rahat oluyor. Elektriğimiz var. Konteynerimiz bu şekilde. Yanımızda da bir fabrika var. Çırçır fabrikası. Bizim uzaktan akraba olur kendileri. Onun için burada kalmak bizim için çok rahat oluyor. Güvenli. Yan tarafta bekçi var. Çalışanlar oluyor. Bu sene bu üzüm çardağımdan bayağı üzümleri toplayıp bu sene pekmez yapımında kullandım. Bir kısmını kurutmalık yapıyoruz. Tel boyunda da asmalarım var. Oradan da taze yemekteki ihtiyacımızı karşılıyoruz. Hava müsaade etseydi tarlanın içerisinden güzel çekimler yapmayı düşünüyordum da artık bu kadar bir çekim yapabiliyorum. Güzel günlerde tekrar çekimleri yaparız. Güzel hardallar, radika otları, ebe gümeciler çıkmış yağmuru görünce. Bunlardan da müsait bir zamanda toplayıp güzel haşlama salatasını yapıyoruz. Bakalım pazar gününe kadar buradayız. Bu otlardan da toplarken size çekim yapmayı düşünüyorum. Hava müsaade ederse çekim de yaparız.
Esra, odunları alıyorum ben içeriye sobanın yanına. Sobamızı hazırlayalım Esra. Hemen yapayım. İçeride unutmayalım da bu malzemeleri. Sobayla beraber yanmasınlar.
Esra, şu ıbrağa da su dolduralım. Amyatlarımızı da çekelim şöyle. Esra, sobanın arkasında yazdan kalma kedi mamaları, kutular falan var. Onları unutmayalım.
Aldım ben onları.
Bak şunlar kalmış. Bunlar yarın çıkar. Şu kablo kanalı da buralarda kalmış. Bunu müsait bir yere atayım sonra. Tamamdır. Şimdi şu döküm parçayı da alalım. Mesela buraları sonra düzenleyeyim ben de. Yakalım bakalım sobamızı. Sezonun ilk sobası hayırlı olsun arkadaşlar. Ateşleyelim sobamızı. Bakalım yakabilecek miyiz? Çıralar da nemlenmiş dışarıda ama herhalde yanar.
Anne.
Adacığım gel bak, sobamız yanıyor. Ada.
Ama ben video çekeceğim.
Gel bak istersen Ada.
Gel Adacığım, seni de tanıyalım. Sobamız yanıyor. Selam ver. Benim küçük kızım Ada.
Merhaba.
Ada, tanıtsana kendini bakalım. Sen neler yapıyorsun? Kaça gidiyorsun?
Ben 6. sınıfım.
Evet.
İsmim
Kamerayı anlat arkadaşlarına.
Öyle işte.
Evet.
Köye geldik.
Evet. Burası hangi köyümüz bizim?
Manisa Saruhanlı.
Evet, Saruhanlı'dayız. Şimdi evimizdeyiz. Sobamızı yakmaya çalışıyoruz. Bakalım becerebilecek miyiz?
Evet.
Herhalde yakarız bu arada. Birazdan kahvaltımızı da hazırlayalım.
Tamam.
Nihayet tutuştu. Siz klimayı kapattınız mı? Soba yandı. Birazdan duman çıksın, kapıları da kapatırım, ısınır içerisi. Esra, villadan işi tamam mı? Çıkarıyorum bunu dışarıya.
Çıkarabilirsin.
Kız Pakize gelmiş, Pakize. Pakize'ye mama verelim birazdan. Mama çıkaralım. Mamamız var mı burada? Esra, mamalar bunun altında herhalde. Gel Pakizeciğim. Adacığım. Gelir misin? Pakize geldi bak. Pakize'ye bir mama ver. Aç kapıyı. Tamam. Tamam güzel Pakizeciğim. Evet Pakize. Adacığım şunun içerisinde. Al yoğurtasını, çık dışarıya. Evet, özlemiş seni Pakize. Hadi bakalım sen kedini besle. Ada sonra bu viladayı da babacığım kenara koyarsın. Kapıya koyayım ben. Viladayı da sonra bir arka tarafa götür. Sobamız yandı. Esra, kahvaltıyı hazırlayabiliriz artık.
Ver bana mama şeyini Ada.
Bakalım Pakize yine neler yapıyor.
Korkuyor anneciğim, korkuyor.
Ada, o viladayı da biraz kenara çek. Arka tarafa doğru götür biraz daha. Yok, arkaya bak, bana bak. O tarafa doğru.
Elimi döşeyim şimdi.
Tamam, oraya bırak madem. İstersen bir tur at etrafta. Pakize korkmasın, rahat rahat yesin.
Ada, diğer yavruları nerede acaba Pakize'nin?
Bilmiyorum.
Onlar da büyüdüler, kocaman oldular. Temin bir tanesi burada. Bak arkanda. Merdivenden bakıyor. Çağır onu. Çekil istersen geri, o da gelsin. O da gelsin.
Gel.
Gel. İçeri gir istersen, onlar yesinler rahat rahat. Gel babacığım. Duman çıktı herhalde. Şu kapıyı da kapatayım artık. Isınsın içeri. Kızlar siz de yiyin bakalım mamanızı. Yiyin bakalım. Yiyin güzel kızlar. Evet. Sobamız gümbürdedi. Esra, daha kurumadı mı yerler? Halıyı sonra serelim.
Evet, daha ıslak.
Kahvaltıyı mı hazırlıyorsun?
Kahvaltıyı hazırlıyorum artık. Acıktık tabii ki. Sabahtan beri yolculuktayız.
Esra, İzmir gevreğimizi de almışsın. Şu divanın örtüsü şey olmuş, onu da düzeltelim de.
Anacığım yerler ıslak olabilir. Terlik vereceğim.
Evet Ada, terliğini giy, halısını birazdan sereceğiz.
Terlik vereceğim. Olmazsa şunu yayalım. Bunu alsın biraz.
Esra, hazır mı kahvaltımız? Oo, çabuk oldu.
Evet, hazır.
Şipşak.
Gelebilirsin.
Hadi bakalım, afiyet olsun. Sadece gevrek mi yiyeceğiz? Ekmek yok mu?
Gevreğimiz taze.
Ben bundan yiyeceğim.
Tamam.
Yeni aldık fırından.
Haydi bakalım. Adacığım, krem peyniri de al istersen.
Yok, ben peynir koyarım içine.
Tamam. Ben de beyaz peynir ve kaşar. İçerisi buğu yapmaya başladı. Soba ısındı.
Isınsın ya. Sabah çok soğuktu geldiğimizde.
Evet. Sen arabada da yedin herhalde biraz gevrek. Yemedin mi? Doğru. Esra, salatalık da koy adaya.
Aferin kızım. Onları bitir hepsini. Yağmur çok güzel yağıyor. Hava mis gibi. Ağaçlar, toprak artık rahatladı. Yaz sezonunu geçirdiler. Meyvelerini verdiler. Hasat yapıldı. Artık toprak dinlenmeye geçti. Arkadaşlar kış günleri böyle. 2 haftada bir İzmir'den bahçemize gelip bu şekilde temiz hava alıp bahçemizde vakit geçireceğiz. Fırsat buldukça da güzel havayı yakalarsak tabii ki yine çalışmaya devam. Bahçe işleri çünkü bitmez. Biz kışın sebze vesaire ekmiyoruz. Çünkü bakımı bayağı zor oluyor. Ben çok denedim ilk zamanlar 7-8 sene önce. Yazında, kışında çok ekimler yaptım. Fakat yazın devamlı gelemediğimiz için sulama pek yapamıyoruz. O yüzden bütün emeklerimiz boşa gidiyor. Kışın da zaten yağmurda, soğuk havalarda da bahçe işleri yapmak zor. Onun için sadece ağaçlarıma bakıp zeytinlerimle, meyve ağaçlarımla ilgileniyorum. Yağmur çok güzel yağıyor. Yeni dünyalar çiçek açtı. Bu ağaç bize fazlasıyla yetiyor. Bayağı çok ürün veriyor. Her türlü tüketiliyor. Fazlasını da meyve suyu olarak çocuklara kaynatıp o şekilde içiriyoruz. Gözüm şu radika otlarında kaldı, hardallarda kaldı arkadaşlar. Bunları fırsat bulup bir toplayabilirsem güzel ekşili, zeytinyağlı, kendi yağımızdan güzel salatasını yapacağız inşallah. Bakalım bir ara yağmur dinince çizmelere giyerim.